Yengece baktığımızda yılın ilk yarısında bir uyanışı var. Daha cesur, daha risk alabilen, kabuğundan daha rahat çıkabilen, bireysel olarak da yengeçlerin bir uyanışı var ve yükselen yengeçlerin. Ve ikinci yarıda bunu paraya dönüştürebilecekler ve kendilerini daha değerli hissedecekler. Aslanlara ve yükselen aslanlara geldiğimizde, senin burcuna geldiğimiz zaman ne görüyoruz? Yılın ikinci yarısı çok ciddi bir ivme kazanabilirler hayatlarında. Çünkü Jüpiter Aslan burcuna geçecek. Sadece Güney Ay düğümde Aslan'da olacağı için Ağustos'tan itibaren aslanlara diyecek ki bak diyecek, 18 yıldır yapmış olduğun bazı hataları yapma. Yaratıcılığını ortaya koy, liderliğini ortaya koy ama bunu hümanist bir şekilde yap diyecek ve ivmeleri çok büyük bir hızla artmaya başlayacak hayatlarında. Başaklara baktığımızda ve yükselen başaklara, onlara da hayat artık şunu söylüyor aslında. Diyor ki artık hayatında diyor krizleri yönetmeyi de öğrendin ve öğreniyorsun. İşte kredi borcu alacak konularında evet çok açılma diyecek. Ama diğer yandan artık hayatında neyi tutman, neyi bırakman gerektiğini biliyorsun diyecek 2026 yılı onlara. Ve artık sosyal çevrenden daha fazla destek alıyorsun diyecek. Yeni insanlarla tanışabilirsin ve daha umutlu olabilirsin diyecek mesela.